AB Maliye Bakanları koronavirüs salgınının olumsuz etkilediği üye ülkelerin ekonomisinin toparlanabilmesi için hazırlanan mali paket konusunda uzlaşma sağladılar. Paket 500 milyar euro destek öngörüyor.
Avrupa Birliği Maliye Bakanları günler süren müzakerelerin ardından ekonomileri koronavirüs salgınından olumsuz etkilenen ülkelerde yapılacak maddi yardımlara ilişkin paket konusunda uzlaşma sağladı. Pakete göre ekonominin toparlanabilmesi için işçilere ve işverenlere 500 milyar euroluk destek öngörülüyor. AB Maliye Bakanları aynı zamanda korona krizinden sonra ekonominin kalkınması için atılması gereken adımları öngören ikinci bir plan üzerinde de çalışmaların sürdüğünü duyurdu. Euro krizi döneminde Yunanistan'ı da iflastan kurtaran Euro istikrar mekanizması sayesinde korona krizinden etkilenen ülkelere 240 milyar euro ucuz kredi desteği sağlanabilecek. Euro bölgesi üyesi ülkeler gayri safi yurt içi hasılasının %2'si oranında ucuz kredi alabilecek. Koronavirüsten en çok etkilenen İtalya için bu miktar 36 milyar euro, İspanya için de 25 milyar euroya tekabül ediyor. Avrupa Yatırım Bankası'nın pek çok ulusal ülkenin kendi kalkınma bankalarının da yaptığı gibi krizden etkilenen ülkelerdeki şirketlere 200 milyar euroya kadar kredi desteği vermesi mümkün hale geliyor. Bu programdan özellikle küçük ve orta ölçekli şirketlerin faydalanması hedefleniyor. Avrupa Yatırım Bankası'nın kredi desteği için aranan koşul, üye ülkelerin 25 milyar euro garanti taahhüdünde bulunması. Bu programda verilmesi planlanan kredilerin de ucuz olması öngörülüyor. AB ülkelerinin ekonomi paketinin 3. ayağını 100 milyar değerindeki bölüm oluşturuyor. Ve bu bütçeyle serbest çalışanların ve kısa mesai yapmak zorunda kalanların kriz süresince desteklenmesi amaçlanıyor. Avrupa Birliği Maliye Bakanları uzun sürecek koronavirüs salgınından olumsuz etkilenen ekonomilerin krizden sonra kalkınmasına ilişkin bir fon üzerinde de çalışıldığını duyurdu. Derin bir resesyona götürmesi beklenen krizden çıkışa yardım etmesi hedeflenen söz konusu kalkınma fonunun belirli bir süreyi kapsayacağı belirtilirken nasıl finanse edileceği konusunun ise açık bırakıldığı görülüyor. Bakanlar Avrupa Birliği sözleşmeleri ile uyumlu olduğu sürece yeni ve yaratıcı çözüm önerilerine açık olunduğunu da beyan ediyor.